Bugün Ahmed Arif'in 28. ölüm yıldönümü, Orhan Kemal'in 49. ölüm yıldönümü ve yarın yani 3 Haziran'da Nazım Hikmet'in 56. ölüm yıldönümü. Hepsini saygıyla anıyorum ve sadece saygıyla anarak kalmamak açısından size onların hayatından çeşitli noktalar sunacağım. Ve tabii ki onlara ait çeşitli metinler ve ipuçları da sunmaya çalışacağım. Çünkü bu yazarlar bizim edebiyatımız için çok başat nitelik taşıyor. Biz bu tür yazarları okumayı öğrenmezsek şu anki edebiyatımızı ve şu an çağdaş Türk edebiyatında bahsi geçen yazarların da kimlerden etkilendiğini anlayamayız diye düşünüyorum. O yüzden bu yazarların ortak özelliklerinden bahsedeceğim daha çok. Çünkü bana şöyle bir şey geliyor, yani şöyle bir çağrışım yapıyor. Bu tür benzer tarihlerde ölen insanlar sanki bir tesadüf eseri değil de kader sanki onları öyle belirlemiş gibime geliyor. Çünkü bu yazarların hepsi birbiriyle ilişki içerisindeydi, birbirleriyle konuşuyorlardı. Hatta birbirleriyle fotoğrafları bile vardı bu kişilerin. O yüzden bu kişilerin edebi anlayışı ve toplumsal gerçekçilik konusunda birkaç tane size bilgi sunacağım diyebilirim bu videoda. Şimdi bu büyük yazarların biyografilerini siz internetten çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ben biraz daha size zor bulunan konulardan bahsetmeye çalışacağım. Hatta çoğu yerde görmediğim bu yazarların ortak özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Çünkü bu yazarları anlamak için onların tutuklanmalarından sonraki dönemleri daha önemli bir nitelik taşıyor. Hatta size şöyle diyeyim, Ahmed Arif 1951 ve 1952 yılında tutuklanıyor. Ya da Orhan Kemal 1938 yılında tutuklanıyor. Gorki ve Nazım Hikmet okuduğu için ve komünizm propagandası yaptığı için. Yani dediğim gibi Orhan Kemal 2 Haziran'da, Nazım Hikmet 3 Haziran'da ölüyor ama bunlar tabii farklı yıllarda gerçekleşiyor. Ama Orhan Kemal zaten Nazım Hikmet okuyan biri. Sırf bu yüzden de tutuklanmış olan biri. Aynı zamanda Nazım Hikmet de 1928 ve 1938 yıllarında tutuklanıyor. 1951 yılında ek olarak Türk vatandaşlığından çıkarılıyor. Şimdi biz Dostoyevski'nin de 1849 yılında Petraşevski grubu katılımıyla o zamanki çar olan 1. Nikolay tarafından tutuklandığını ve idam cezasına mahkum olduğunu biliriz. Benim Dostoyevski biyografi videosunda da bunu bulabilirsiniz. Şimdi aslında ben o Dostoyevski'nin bu tür, yani 3 yazardan önce yaşadığı için Dostoyevski, ben şimdi o zamanlardan gelen bir çağrışım yapmak istedim ve Sigmund Freud'un psikanaliz açısından edebiyat kitabında bu konuya yaklaşabileceğimiz çok güzel bir alıntı buldum. Şöyle ki, büyük adamların çoğu gibi Dostoyevski de sürgüne gönderilmiş olmasını en önemsiz ve sıkıcı şartlar altında bile bir duyarlılık kazanmak amacı uğruna harcadı. Hayatının iç bağlantıları hakkında bilgi edinmek ve bir an duraksayıp kendi öz varlığını yıkmak isteyen ve kendisini şaşkına çeviren bütün çelişmeleri bir sentez içerisinde toparlamak için sürgün olmaktan yararlandı.
Şimdi Dostoyevski'nin sürgünden sonraki eserleri dünyaca tanınmış Suç ve Ceza, Budala, Karamazov Kardeşler, Ecinniler, Delikanlı gibi romanlarıdır. Yer altından notlar da vardır. Şimdi sürgünden önceki, sürgünden sonraki dönemlerin bu kadar uçurumlar kadar fark olması aslında bize bu alıntıyı gönderiyor. Çünkü orada hatta biyografi kitaplarında da şöyle der: Dostoyevski sürgün zamanlarında da o domuz gibi kokan adamları, adaletsizlikleri, haksızlıkları ve acı sesleri duyduğunda içindeki o merhamet ve acıma duygusu, aynı zamanda insanlara bir şeyler anlatma ihtiyacı ve geleceğe bir eser bırakma duygusu da canlanmış. O yüzden Dostoyevski'nin sürgünden sonrasına antitez, sürgünden öncesine de tez, yani Hegelci yüksek senteze birleşmesini bir diyalektik içerisinde böyle yansıtabiliriz demiştim. Şimdi aynısını ben Ahmed Arif, Orhan Kemal ve Nazım Hikmet'e yansıtıyorum. Çünkü bu yazarların da aslında en bilinen eserleri, yani Ahmet Arif'in Hasretinden Prangalar Eskittim eseri ya da Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası ya da diğer ünlü eserleri. Aynı şekilde Nazım Hikmet'in de esas ünlü eserleri sürgün zamanlarından sonra ve bu tür karışıklıklar yaşandıktan sonra gelmiş eserlerdir. O yüzden bu sürgün ve hani acı çekme olaylarına böyle yaklaşım yapmak istedim. Şimdi biraz daha yazarların özeline girmeye çalışacağım. Misal olarak Ahmed Arif şunu diyor: Ben soyumla değil ancak halkımla övünebilirim. Halkımdan gayrısını da övgüye layık görmem. Bir de sevgili elbette. İlle sevgiliyi. Ya dediğim gibi bu adam ayrımcı bir adam değil. Ben soyumla değil ancak halkımla övünebilirim diyor. Aynı Yaşar Kemal gibi aslında diyebiliriz. Çünkü bu tür adamların ortak özelliği böyle romantik bir sosyalist olmaktansa devrimci halk adamlığına yatkınlıklarından dolayı zaten bu kadar sevilen insanlar olmaları. Yaşar Kemal de mesela bir yangın çıktığında oraya bakmak ya sadece bakmak yerine oraya gidip kendi tırmıkla savaşmış bir insandı. Ya da Madımak zamanında orada yine meydanlara çıkıp konuşmuş bir adamdı Yaşar Kemal. Ya bu tip insanlar da Ahmet Arif, Orhan Kemal, Nazım Hikmet sadece bakıp böyle haberleri bizim gibi tavuk gibi izlemek yerine eserler vermiş ve yazılar yazmış insanlardır. Şimdi size Ahmet Arif'in kişisel arşivlerinde paylaşılmayan şöyle Ana adlı bir metinini okuyacağım. Aslında bu tabii ki de annesine yazdığı bir mektup gibisinden bir metin. Hemen okumaya başlıyorum. Gören 1000 yaşında sanırdı seni. Elin, yüzün, gerdanın tosbağa kabuğuna dönmüş anacığım. Oralara alışkın değilsin. Kim getirdi? Kim buldu? Dün adliyede bölükbaşının elini öpeceğim diye sızlandığında öldüm öldüm de dirildim. Elini tuttun ya adamın, bırakmadı öpmeye. İyi de etti.
Anama benzer bir yerin yoktu ama oğulca, evlatça sevdim seni. Oğlum bittim severim de içimden hep sana kurban olasım gelir. İnanır mısın? Hep yoluna can koyasım, boynuna sarılıp hüngür hüngür ağlayasım gelir. Sicim sicim bir özlem, bir hasretti gözyaşın. Niye ki ana? O boz, o sarı oğlun Mustafa Kemal gibisini mi? Dede Korkut masallarından uyanmış, yarı ilah yarı dev birini mi beklersin? Yanlış bu ana, mali hülya bu. O karnında 9 ay sakladıklarından daha yiğidi gelmez cihana. Doğrusu budur. Böyle belleyesin bunu, böyle bilesin. Sevgiden, merhametten ve kim bilir kahrolası bir sebepten, yoksulluktan da olsa kimselerin elini öpmeyesin ha. Bırak bölük başılar, bırak tüven başılar ve bırak yedi cihan senin ayağına gelsin. Biz hepimiz eline sarılsak, ayağına kapansak da hakkını öder miyiz ki? Hiç sanmam ana. Torunlarının bayram sabahları öptüğü elinden aziz ne var ki bu dünyada? Sen gelen de sokaklara su serpmeliyiz, toz olmasın. Sen giden de yollara güller dökmeliyiz, incinmeyesin. Hemi vallah, hemi billah, seni buna layıksın ana. Bir daha kimselerin elini öpeyim deme, kahroluyorum. Böyle bir anne sevgisi şu zamanda görebiliyor musunuz ya? Böyle bir anne sevgisi gerçekten yok. Yani böyle varsa bile bunu bu kadar betimleyip bunu bu kadar içten olarak, samimi olarak yansıtabilen birisini ben bilmiyorum yani. Gerçekten Ahmed Arif yüreğini çok etkili bir şekilde kullanmış bir şairimizdi. Onu saygıyla anıyorum ve hatta annesi bu ölüm zamanlarına yakın demiş ki komünist olmaya gitti gibi bir laf kullanıyor Ahmed Arif için. Yani düşünün, annesi böyle düşünmesine rağmen annesi için böyle şeyler yazan bir şairimiz de, onu saygıyla anıyorum buradan. Şimdi Orhan Kemal ve Nazım Hikmet'ten de bahsedeceğim biraz. Aslında Orhan Kemal dediğim gibi Maxim Gorki ve Nazım Hikmet okuyarak ya da komünizm propagandası yapmak suçundan dolayı tutuklanmıştı. Aynı şekilde Nazım Hikmet de komünizm propagandası yapmak suçundan dolayı tutuklanmıştı. Aynı şekilde TKP ile de yakınlığı vardı. Size şöyle diyeyim, komünizmin tanımını yapayım önce. Yani ne bu komünizm diyebiliyor olabilirsiniz. Çünkü ben de açıkçası bu tür siyasi türlere karşı çok bilgili bir insan değilim. Ama eğer biz siyasi kitaplar okursak, misal Andrew Heywood'un Siyasi İdeolojiler diye bir kitabı var. Ve bu tür bir kitap okursak biz her tür siyasi ideolojiye karşı bir bilgi edinmiş oluruz. Size şöyle tanımlayabilirim komünizmi. Üretim araçlarının ortak mülkiyeti üzerine kurulu, sınıfsız, parasız ve devletsiz bir toplumsal düzen ve bu düzenin kurulmasını amaçlayan toplumsal, siyasi ve ekonomik bir ideoloji. Dikkatinizi çekmesi gereken konu devletsiz bir toplumsal düzen olması. Zaten bu devletsiz bir toplumsal düzen konusunu devletler cımbızlıyor ve Orhan Kemal ve Nazım Hikmet'i de zaten bu tür suçlamalarla bırakıyor. Bundan dolayı tutukluyor.
Ama bu tür yazarlar tutuklandığı için aslında bu kadar nitelikli edebi eserler verebiliyor. Bunu zaten demiştim öncesinde. Şimdi Orhan Kemal'in Bir Filiz Vardı adlı romanında bir ressam bir de romancı bir karakter var ve bu ikisinin arasında geçen konuşma aslında Orhan Kemal'in kendi düşünceleridir diyebiliriz. Okuyunca anlayacaksınız. Romanlarımda şimdiye kadar yığınla işçi, köylü tipleri çizdim. Bu tipler düzensiz bir toplumun yarattığı zorunlu neticeler. Pardon, sonuçlardı. Yüzyıllar boyunca dünya romanı %98 bu tipleri işlemiş. Çağımız romanı da aynı yoldan mı yürümeli? Bence hayır. Bizim romanımıza, bizim toplumun el etek hatta ayak öpen, korkak, bireysel çıkarları için alabildiğine alçalan, teslim olmuş tipleri yanında teslim olmamış, baş kaldıran, kötülüklerle kıyasıya savaşabilmek için örgütlenme şuuruna ulaşmış tipler lazım. Romandaki tiplerden biri olan ressam da sorar. İyi ama sen gerçekçisin. Bu kızı idealize edince, yani gerçekçilikten sapmış olacaksın demeye getiriliyor burada aslında. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bu okuduğum paragrafların aslında hatta devamını da okuyayım size. Gerçekçilik içinde yaşadığı topluma yer yer ayna tutmaktan ibaret değil ki. Asıl gerçekçilik, asıl yurtseverlik, içinde yaşadığı toplumun bozuk düzenini görmek, bozukluğun nereden geldiğini akıl erdirmek, sonra da bu bozuklukları ortadan kaldırmaya çalışmak, buna engel olanlarla savaşmak. Şimdi bu paragraflar çok önemli Orhan Kemal için. Aslında toplumsal gerçekçilik akımı için çok önemli. Şöyle ki şurayı tekrar okuyorum, çok dikkatli dinleyin. Bizim romanımıza bizim toplumun el etek hatta ayak öpen, korkak bireysel çıkarları için alabildiğini alçalan. Şu an bizim çağdaş Türk Edebiyatı'nda gördüğünüz Miraç Çağrı Aktaşlar, Hikmet Anıl Öztekinler, Elif Şafaklar, bilmem başka bunun gibi Kahraman Tazioğulları, Ahmet Batman gibi insanlar toplumu ve ülkesi için acı çekmemiş insanlar. Ne tutuklanmış, ne sürgüne gönderilmiş, ne döneminde herhangi bir acı görmüş. Yani tamamen bireysel, bakın burada da diyor zaten, bireysel çıkarları için alabildiğini alçalan insanlar bunlar. Yani kitaplarında bile saçma sapan bel altı kısımlara yer veren ve onların üzerinden para kazanan, paraya para demeyen insanlar. Bu tip insanların hepsi yoksulluklarla savaşmış insanlar, biliyor musunuz? Teslim olmuş tipleri yanında teslim olmamış, baş kaldıran insanlar lazım bizim edebiyatımıza. İşte Nazım Hikmet, Orhan Kemal, Ahmed Arif de tam olarak böyle insanlardı. Aslında ölüm yıl dönümlerinin de böyle 2 Haziran ve 3 Haziran gibi tarihlere rastlaması çok tesadüf olmadığını söylemiştim. Bu yüzden de bize devrimci halk adamı tipinden yazarlar gerek. Şu an çağdaş Türk Edebiyatı'na baktığımda ben ülkesinin acılarına böyle teselli amacıyla bir ürün veren insan göremiyorum açıkçası. Hani belki Hakan Günday daha hani olabilir ama Hakan Günday'ın tarzı da böyle değil. Yani ondan bahsedemeyiz bu isimlerin yanında. Şimdi biz bu isimler varken, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Nazım Hikmet gibi isimler varken şu anki Türk Edebiyatı'nda bu tür ülkemizin acılarına bakabilen, onlara bir ışık tutabilen kimi görüyoruz? Yani Mahir Ünsal Eriş var belki ya da İhsan Oktay Anar var belki ama bunların da tarzı yine böyle toplumsal gerçekçilikten çıkıyor bunların tarzları. Farklı şeyler deniyorlar bu kişilerde. Çok uzatmadan bu kişileri yine derin bir saygıyla anarak Nazım Hikmet'in de size en sevdiğim şiiriyle veda edeceğim ve bu şiiri zaten Büyük Ev Ablukada adlı grup Güneş Yerinde şarkısının en sonunda kullanmıştır. Benim de en sevdiğim şiiridir diyebilirim aslında. Nazım Hikmet'in şöyle Seçme Şiirler Henüz Vakit Varken Gülüm adlı kitabında şöyle bir şiir var. Yaşamaya Dair diye adında. 64. sayfada başlıyor. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Yani bu koskocaman dünyamız. Bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun, duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmen için. İşte şimdiden acısını çeken insanlar Ahmed Arif, Nazım Hikmet, Orhan Kemal gibi insanlardır. Sonradan yaşadım diyebilmek için o zamanlar bizim için acı çekebilen insanlardır bunlar. Ahmed Arif, Orhan Kemal ve Nazım Hikmet'i en derin saygılarımla anıyorum.